Herkese merhabalar, selamünaleyküm kardeşlerim. Bugün duo girdim. Atlas'la beraberiz, ikiyiz yani. Videoya beğen atar, abone olur, bir de yorum bırakırsanız seviniriz arkadaşlar. Şimdiden sağ olun kardeşlerim. Karşıda Franco ve Saber var arkadaşlar. Alışık olduğumuz pikler ama tabi cezasını umarım veririz diye düşünüyorum. Bir alalım şunu. Geldi. Hmm, aferin aferin. <laughs> Helal sana, helal sana. Müthişsin. Sen canlı açıyor musun? No.
ライトルトを守るのは 私たちの責務よ。
Müthişsin Franco, müthişsin. Vallahi. Şimdi Red Buff'ına bir gidelim bakalım nereden başladı? Acaba, acaba. Dur bakayım. Benim geldiğimi gördü yalnız. Buradan başlamış bu. Blue'suna gitti. Bunu bir ala durayım. Hmm.
ライトルトの 外は危険だけど、私がみんなを守る。
Nuvara'ya yardım mı ediyorsun? Geldi. Vallahi kardeşim. Kaşınma bence. Gel. Gel. Nereye kaçıyorsun lan? E, ilk kanı vereceksin.
私たちは全人類。
Aa, ilk kanı ben alamadım. <laughs> Franco verdi. <laughs> Neyse, Novaria'yı da kestik. Abi ne yapıyorsun sen Novaria? Allah'ım yarabbim. Yedi denizi ver bakalım. Lan tam Saber'a bakıyordum. Saber'a da ikiyi de iki attı bizim Selena. Wow, güzel. Bizim takım sakattır. Vallahi sizin takım. <laughs> Abi şunun buff'ına da bakalım madem.
ト レーニング は面 白いわよ。
Oo, dur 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 dur, yetişmem lazım. Vallahi aldım. Kes bunu da. Abi o da bende kalsaydı bari be ya. Ano. Sen ünlü oldun, cevap vermiyorsun. He. Hayır kardeşim. Hızlı bir giriş yaptık. Ve karı kızla konuşmuyorum. Yasaktır lo. Yoksa ben de sakattır lo.
空 の違 うに、もう一人の私がいるのかな。
Evet, red buff'ımızı bir alalım bakalım. Red'imizi red'imizi. Arkadaşlar gayet güzel başladık. Vallahi ondan sonra ligin nedir diyorsunuz bana. Mistik Zafer'deyiz kardeşim. Ne yapayım ya, bizim takım sakattır oluyor ya da karşı takım sakattır oluyor.
ライラ、一緒 にトレーニングしよう。
Yani ikisinden birisi sakattır lo. Ee, Blue'umuzu alalım arkadaşlar. Saber'ın buff'ı da üstümde zaten. Haydi haydi haydi.
学校の中こう。
De haydi.
でも、
Oğlum Selena çok darlıyor lan. Dur ben de geleceğim oraya. İyi ölmedi bari.
準備はできた？テストが始まるよ。
Turtle da var arkadaşlar da. Oraya bir el atalım ya. Dur bakayım. Güzel güzel. Red bende kalmadı maalesef. Kimde kaldı? Karşıdan birisinde mi? Yo, ama bizim Selena da kalmış. Abi Selena birazcık darlayıcı oynuyor ha. Kızgın vatandaş. Kızgın. Severim öyle kızgın oynayanları.
もみくじ ゃ赤いし。
Ormanımı alayım da geleceğim. Haydi yahu. Oğlum Julian hala zorluyor musun lan çocuk?
いつか、自由。
Hmm, sen bunu sen istedin yani. Bunu senin canın çekti muhtemelen. Şimdi kardeşim Turtle'ı bir alalım bence. Turtle var. Güzel olur Turtle.
人 類最後の 希望とし て諦 めるわけには いかない。
Buraya gelirse bir kişi daha hızlı ve kolay keseriz ama o Franco burada. Franco dört olmak üzere arkadaşlar. Gözümden kaçmadı değil. Tamam, Franco beni saldı. Ormanları burada Saber bu sefer. Bu tarafa geliyor. Şöyle bir şunu alalım kardeşim. Kes burayı. Güzel. Abi tamam, burada bizim yapacağımız her şeyi yaptık. Buff alalım. Gayet güzel el geçiyor. Saber öne geçseydi arkadaşlar ki antik zırh çıkacaktım ama
最強の威力になってみせるわ。
Saber öne çık- geçemedi yani. Çok geri düştü. Stun birazcık benim için problem. Franco ve Saber aslında. Ama biraz daha kastıkları zaman bir ölümsüzlük sıkıştırırım araya.
外の世界に はきっ と面白いものがいっぱい。
Ben bir zırh delmeyi bir tamamlayayım da. Şu Beatrix'i bir keselim artık ya. Görüş alamıyorum ama.
この全 てが た だの悪夢だったらいいのに。
Nerede lan? Novaria burada. Aa, bunlar bizim <laughs> görüşümüzü verdi. Herkes burada düdük gibi meydana çıktı. Dur bakayım. Güzel. Gel lan buraya Beatrix. Şöyle atlayayım. Hmm, tamam. Güzel. Sıkıntı yok abi. İyi oldu. Burayı tekrar tekrar düşürdük. Ona bir güne öne geçtik. Abi geçen el bana çok kötü bir takım geldi. Karşısı bu sefer herkes iyiydi karşıda. Ben yine M V P oldum, yenildim. Bu sefer de bana iyi takım geldi. Yani bir eşit dağılım olmuyor ya Mobile Legends'ta. Vallahi billahi.
自由な世界に向かって 出 発
Çekişmeli maç ben bayağıdır atmıyorum arkadaşlar. Ya bize çok iyiler geliyor ya karşıya çok iyiler geliyor. Yani bundan başka ötesi yok yani. Neyse küçüğünü de Saber'a bırakalım artık.
よ。
Hediyemiz olsun.
いちいを 取るために頑張っているわけではないわ。
O da geri düşmesin yahu. Novaria seni bir keselim be. Vallahi seni bir keselim.
食らいなさい。
<laughs> Ho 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 ho. Güzel.
空のあっち 側にもう一 人の私がいるのかな。
Hemen kendimizi bir yenileyelim abi. Kendimize bir gelelim. Lesley düştü bu sefer. Yani Beatrix. Sana oynamadık ama sen de bizim Lesley'i mesleği kesiyorsun yani. Hayrola. Mübarek. Üzerimde buff var. Bir görüşünü bekliyorum.
いつか自由にライトルトを出られる日が来る。
Hadi Beatrix. Abi ben geldiğim zaman olmaması... Hah burada.
自由な世界に向か、新潟。
Tamam güzel. Abi artık vallahi Mepek'ten şüphelenecektim lan. Çünkü her geldiğimde yok ortalıkta. Yani günahını aldık. Şüphelenmedim. Dile getirmedim de vallahi şüphelenecektim yani olmasaydın.
ライラ、
Turtle var arkadaşlar. Turtle'a saldırabilirsin. Zaten doğuyum dediğim gibi. Ben de geleyim bir Turtle'ı bir alayım önce. Buff'tan önce geleceğim.
ライトルト外は危険だけど、私がみんなを守る。
İyi, turtle'ların hepsini alıyoruz arkadaşlar. Önde olduğumuz için bunu yani korumamız lazım öndeliğimizi. Julian da düştü. Çok iyi. Sağdan soldan düşüyorlar abi. Sağdan soldan düşüyorlar. Patır kütür çatır çutur. Oo, Saber bizim Yuzong'u kesti. Saber kestiyse biz de onların A D C'sini keserek bunlara bir ceza keselim artık bence. <laughs> Bir antik çıksam mı? Antik çıkacağım aman. Şimdi Saber'ın arkadaşlar vallahi billahi teklemelerine hiç yani gelemem. O kadar geri düşürüyorsunuz. Fakat çocuk bir ultiyle sizi yine tekleyebiliyor.
外の 世 界にはきっと 面白いものがいっぱい。
Gel bakayım. Vur kuleye. Ya yapma işte ya. Vurmadılar. Vursalardı ölümleri olacaktı arkadaşlar ama verilmiş sadakaları varmış.
飛ぶのは気持ち がいいね。
Sadaka time. Mid kulesini açsak iyi olur. Dakika gelmiş yediye. Mid kulesi hala neden ayaktadır? Dur bakayım.
最強の威力 者になってみせる。
Aa lan buff'lar var mı diyecektim. Oğlum Franco da buradaymış. Abi iki tane stun gerçekten burada pustunuz mu ya? Vallahi bir garipsiniz ha. <laughs> Geleceğim hemen alta.
守るの。
Bizim Yuzong'u kestiler iki kişi. Saber intikamımı alacağım lan sizden. Gel lan. Vuş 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 vuş. Vuş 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 vuş. <laughs> Neyse blue buff'ımızı almadan geldik arkadaşlar.
ただの悪夢だったのに。
İntikam için en azından da bizimki düştüyse onlar da düşsün. üç iki Saber. Gayet korunaklısın koçum. Gayet korunaklısın. Düzgün oynamaya çalışıyorsun. Aferin sana. Geri düşürdük seni oyun başı ama toparladım bir şekilde.
醜い破壊者め。
O yüzden Beatrix ve Saber için Antik Zırh iyi gider. Bak hele denedi bizi ha blue buff'ımızı. Sen bir görüş versene bakayım.
準備はできた？
Aha burada.
くらいなさい。
İyi tamam sen bilirsin. <laughs> Neyse ben gider. Ben gider.
学校の中 は
Abi karşı takımın skorları kötü oldu ya.
でも、こっ そりと。
Ya ben istiyorum vallahi hard maçlar geçsin, vart zurtlar geçsin de.
空のあっち側に
Geri mi düşürüyoruz? Anlamadım ki ben bir şey. Hmm, Blue'ları da çıkıyor.
学校の中。
Ya günde iki video atacağım zaten. on bin aboneye bir şey kalmadı arkadaşlar. yedi yüz kişi daha abone olduğu zaman günde iki video atacağım. O zaman daha çok üstüne düşeceğim. Şu an çok üstüne düş, düşmüyorum. Oo, dur bakayım. Hmm, güzel. Abi tamam, daha da fazla vuramam. Vuracağım, vurdum. Bizim takımdan da artık ölüler vermeye başladık. sekiz kill aldılar. Sıfırlardı. Bir de bakıyormuşuz maç gidiyormuş. Olur mu olur vallahi. Benim böyle bir Hı, güzel. Sen benim böyle bir maç kaybettiğim oldu arkadaşlar. Öldük artık, yapacak bir şey yok. Bir double kill atıp öleyim dedim de yok. Olmadı. Aynı böyle bir maç geçiyordu. Ezdik ezdik ezdik. Oyunu uzattılar bir şekilde. Hatta bunlardan daha çok ezdiydik. Yani o kadar free'ydi ki. Ama aniden takım bir düştü, ben de tutamadım yani Fanny ile. Dakika uzadığı için. Vallahi kazandılardı. Baksana Leslie falan düştü. Hı, güzel, o da düşecek. Hadi. Heh. İyi, tamam. Antiyi tamamladıysak arkadaşlar bir Midas çıkalım. Biraz büyü savunmasını kalkanla falan da ihtiyacımız olacak.
全人類の 信念を背負っていた。自由な世界に向かって
Onun kalkanıyla korunuruz bakalım. Midas'ı bazen seviyorum ya. Bazı eller gerçekten çok yakışıyor Fanny'e. Bazı eller ama bakın. Beatrix hedefsin.
食らいなさい。
Ah be, çık. Aha yine geldi Deccal. Deccal yine geldi Deccal. Abi vallahi biz salmadı ki bunun ultisi bir... Allah'ım ya Rabbim ya. Tok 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 tok. Yani başka ne yaparsın ki? Hmm, neyse Lord var arkadaşlar. Lord öncesi başka ölü vermediğimiz iyi oldu.
外の世 界 にはき っと面白いものがいっぱい。
İki tane de ölüler var üstüne üstelik. Güzel. Tertemiz bir blue buff.
準備はできた。
Gel bakalım blue.
テストが 始ま るよ。
Vallahi şu anda var ya, yemeğin üstüne <laughs> tatlı gibi bir şey yani bu benim için. Franco'nun ultisiyle öldük ya iki kere. Abi bir de mid, midin orada denk geldi. Dur bakayım. Üçüncüyü hatırlamıyorum birisine.
人類 最後の希望として諦めるわ けにはいかないのだ。
Yine Franco'dur kesin ya. Başka kimse öldüğümü hatırlamıyorum ben. Franco'nun ultisi var şu anda. Dalamıyorum. Aman vallahi uğraşılmaz orayla. Şurayı itelim daha iyi.
醜い破壊者め。
Bak şimdi T F çıkacak. Buraya geldim ya. Ha, çıktı bile. Ben burayı iteceğim kardeşim ya. Leslie düştü. Beatrix de düştü. Güzel. Julian da düşük zaten.
最強の威力者になってみせるわ。
Gel. A D C'miz yok ama alırız bunu ya.
いつもだったらいいのに。
Lord'un arkasından Blue buff'ım da var. Franco'ları düştü. Çok iyisiniz. İyi, Blue buff'ımı alayım o zaman. Bu Lord'un arkasından arkadaşlar darlarız.
ライラ、一緒にトレーニングしよう。
Bir tane ölümsüzlüğü çıkalım artık. Tamam. Güzel. Şimdi Franco doğmadan ama Saber'ın ultisi var işte. Birisini kesmek güzel olur da Saber gibi bir faktör de var. O yüzden kule altına dalamıyorum arkadaşlar. Bunu da alacağım vallahi. Açlık yapacağım. Açız aç aç. Ya da gel ya, gel gel gel. Gel al gel. Gitti. <laughs> Vallahi verecektim. Veresim geldi buff'ı. Ama gitti vatandaş.
私がみんなを守る。
Abi Franco'nun ultisi duruyor. Tamam mı? Bu aklımızda olsun. Saber var. Bu da aklımızda olsun. Şu an bekleyeceğiz yani ultiler atmalarını. Saber attı. Dur bakayım. Hadi lan, ah be.
Maalesef arkadaşlar. Maalesef. Kesemedik birisini. Üstüne üstelik bizim Lesley ölü şu anda. Bitiremeyeceğiz ki. Bitiremeyeceğiz. Hepsi sağ. Mid kulesine oynayayım bari. Tamam. Bitir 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 bitir. <laughs> Güzel arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Görüşürüz.